Dünkü programımızda şeyhlik makamının en yüksek derecesi olan 4. derecedeki Meczubi Salik bölümünü okuyorduk. Ve son cümle olarak kalplerin yumuşadığı gibi derilerin de yumuşadığına işaret eden Zümer suresi 23. ayet-i kerimeyi okumuştuk. Bu haberde iblisin insanoğlunun kalbine nüfuz edebilmek için yol aradığı ve ona şöyle cevap verildiği bu ifadeyle anlatılır. Senin kalbe girmen mümkün değildir. Ancak senin için kalbe kadar varan iç içe girmiş damarların içlerinde bir yol vardır. Damarların içine girdiğin zaman yer darlığından dolayı orada terlersin. Bu ter damlacıkların aynı damarda akan kalpten gelen süzülmüş rahmet suyuna karışır. Ancak böylece tesirin kalbe ulaşabilir. Ben kimi peygamber ya da veli kılmışsam onların bu damarlarını koparıp attım. Ki kalpleri her türlü şeytani ve nefsani duygu ve düşüncelerden uzaklaşmış olsun. Böylece sen onların damarlarına girsen bile iç içe girmiş bu damarlardan kalplerine ulaşamazsın. Kalbe saltanat ve hakimiyetin yetişemez. Şeyhlik makamına layık olan ve Allah tarafından sevilen ve istenen saliklerin kalbi selim olur. Sadrı genişler, derisi yumuşar, kalbi ruhun özelliklerine sahip olur. Nefsi her türlü isyana istekli ve kötülüğü emrediciyken yumuşayarak ibadet ve taate yönlendirici hale gelir. Nefs yumuşadığı için cilt ve ceset de yumuşayarak sahibini hissettiği ve bulduğu bir hal ile amel ve ibadetlere yönlendirir. Ruhu ilahi huzurda kesintisiz bir cezbe içinde bulunur. Ruh kalbin, kalp nefsin, nefs de bedenin kendisine tabi olmasını ister. Kalbi ile bedeni birbirine, zahiri batınına, batını zahirine, kudreti hikmetine, hikmeti kudretine, dünyası ahiretine, ahireti dünyasına öylesine karışmıştır ki, bunlardan menfi olanlar da müsbete inkılap etmiş ve sahibini ibadet ve taate teşvik edici hale gelmiştir. Hatta böyle bir kimsenin hak ile aramdaki tüm perdeler kaldırılırsa yine de yakinimi artırmazdı. Çünkü bunlara zaten yakin derecesinde inanmaktayım demesi mümkün olabilir. Artık bu salik halin etkisinden kurtarılabilir. Çünkü o hal üzerine hakim, hal ona hakim değildir. O bu özellikleriyle her yönden hür, masivadan azade, Halık'ı ile hemhal olmuş bir kimsedir. Cezbe ağırlıklı sülükten sonra gelen ve Allah'ı gerçek manada seven muhipler arasından çıkan ve şeyhliğe ehil olan kimse, Nefsin ve nefsani duyguların köleliğinden kurtulmuş fakat kalbi duyguların köleliğinden kurtulamamıştır. Mahbubin yani Allah tarafından sevilenler arasından çıkan ve sülûkü ağır basan meczubi salik olan şeyh, nefsani duyguların köleliğinden kurtulduğu gibi kalbi hislerin köleliğinden de kurtulmuştur. Bu durum şöyle açıklanabilir. Salik-i meczup usulüyle yetişen şeyhin kurtulduğu nefs, salik ile Allah arasında oluşan zulmani ve süfli aleme yönelik karanlık perdelerdir. Sahibini menfi fikir ve hareketlere sevk ettiği için nefse zulmani hicap denmiştir. Meczubi salikler arasından yetişen şeyhin etkisinden sıyrıldığı kalp ve kalbe ait düşünce ve nispetlerse, nurani ve ulvi aleme yönelik his, düşünce ve davranışlardır. Burada da kişinin şuurundan ve iradesinden iyi şeylere yönelik bulunan niyetlere, kişiyi Allah'tan başka şeylerle meşgul etmesi ve onu unutturması bakımından nurani perdeler denmiştir. Meczubi salik arasından yetişen şeyh, her zaman kalbi ve kalbinin sevk ettiği şeylerle değil, Rabbi ile beraber olur. Vakitle değil, o vakti veren Hak'la meşguldür. Allah'a gerçek manada bir kul olur. Ona hakkal yakin derecesinde ibadet eder. Yaratanına tam bir sadakatle inanmıştır. Gönlü, hayali ve her şeyiyle yalnız Allah'a, yine Allah için secde eder. Ona bütün fuadıyla inanır. Lisanı ile hakkı ikrar eder. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bazı secdelerinde ifade buyurduğu gibi bedeni ve ruhunun hiçbir parçası, hatta tek bir kılı bile ibadetten kopmaz. Bu şekliyle onun ibadeti meleklerin ibadetine benzemiş olur. Cenab-ı Hak bu duruma işaretle şöyle buyurmuştur. Göklerde ve yerlerde olanların hepsi ister istemez Allah'a secde ederler. Gölgeler de sabah akşam onu secde etmektedirler. Bedenler ve kalıplar, Hakk'a yaklaştırılmış ruhların uzanıp kısalarak secde eden gölgeleri bunlardır. Asılları şehadet aleminde kesif, gölgeleri latiftir. Gayb aleminde ise asılları latif, gölgeleri kesiftir. Bu alemde bulunan bir kul, latifi ve kesifi ile Cenab-ı Hakk'a secde eder. Bu mertebe Allah'ı sevenler yolunda yetişen salikler için değildir. Çünkü bunlar amellerin dış şekillerine tabi olup kendilerinin ulaştırıldığı manevi hal ile gönülleri dolan kişilerdir. Bu durum ilimde bir eksiklik, nasipte bir azlıktır. Eğer ilmi biraz çoğalsa, ruh ile secde arasındaki bağ gibi ameller ile haller arasında da bir irtibatın bulunduğunu görürdü.
Şehadet aleminde kalıp ve bedenden müstağni kalmanın mümkün olmadığı gibi amellerden de müstağni bulunmanın imkansızlığını bilirdi. Kalp ve beden baki olduğu sürece amel de bakidir. Yukarıdan beri zikrettiğimiz makamı elde eden ve şartlarını gerçekleştiren kişi, gerçek manada şeyh. Allah'ı hakkal yakin tanıyan bir ariftir. Her türlü maddi, manevi, nurani ve zulmani perdelerden sıyrılmış, Cenab-ı Hak tarafından sevilen kimsedir. Nazarı deva, sözü şifadır. Etkileyici sözü ve tesirli bakışıyla insanları terbiye eder. Konuşması Allah'la, sükutu Allah'ladır. Yani hayatının her anında bir an bile haktan gaflete düşmez. Bir hadisi kutsi'de belirtildiği gibi, kulum bana nafilelerle yaklaşmaya devam eder ve ben onu severim. Onu sevdiğim zaman da onun gözü, kulağı, eli ve her bakımdan destekleyicisi olurum. Ta ki benimle görür, benimle konuşur. Hakka yakınlığı ve bunun normal neticelerine sahip olmuştur. Böyle bir şey, verdiğinde de vermediğinde de Allah iledir. Onun nezdinde lütuf ile kahr arasında bir fark yoktur. Aksine lehine ve aleyhine olan her şeyi muradı ilahi olarak değerlendirir. Cenab-ı Hak kendi muradını ona öğretir. Her şeyde kendi muradıyla değil, Cenab-ı Hakk'ın muradıyla hareket eder. Eğer Cenab-ı Hakk'ın kendisinin övülen hoş bir şekle girmesini istediğini bilirse, Allah'ın kullarına hizmet görevini yerine getiren hadimlerin hilafına ona Allah istediği için girer. Zahiren o işin hoş ve övülmüş olmasından dolayı değil. Şeyh Ebu Zür'a el-Hafız'ın Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet ettiği bir hadisi şerifte şöyle anlatılır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Merruz Zahran'dayken kendisine bir yemek getirildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Ebu Bekir ile Hz. Ömer'e hitaben geliniz ve yiyiniz dedi. Onlar ise biz oruçluyuz diye cevap verdiler. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara sahibinize gidiniz, sahibinize çalışınız, geliniz ve yiyiniz buyurdu. Burada Hz. Peygamber onlara siz oruçla kendinizi hizmetten alıkoyacak, size hizmet edecek birine muhtaç olacak kadar zayıf düştünüz. Geliniz, yiyiniz ve kendinize hizmet ediniz diyerek onları hizmete teşvik etmiştir.
Hadim, hizmetle fazilete sahip olmayı büyük bir arzuyla ister. Bu hizmeti bazen kendi kazancıyla, bazen bir arkadaşı, bazen terzilik gibi bir meslek, bazen kendisine tercih edilen bir vakit vasıtasıyla yerine getirmeye çalışır. Çünkü ona göre hizmet çok değerli, üzerinde ısrarla durulması gereken sevaba ulaştırıcı en iyi yoldur. Hizmetle elde edilecek fazilet konusunda şeriatın kınamadığı, girilebilecek her yere girmekten çekinmez. Şeyh ise basiretinin etkisi ve ilminin kuvvetiyle başarının ve hizmette muvaffakiyetin tam bir ilimle, gizli şehvet ve nefsani tesirlerden niyeti temizlemek için yapılan büyük bir mücadeleyle gerçekleşebileceğini bilir. Eğer hadimin niyeti bu etkilerden uzak olsaydı, içinde sevaba yönelik kendi arzusu bulunduğu için hizmete rağbet etmezdi. Hali, şahsi muradı terk ederek onun yerine Hakk'ın muradını hakim kılmaya çalışmak olurdu. Ebu Zür'a, Cüneyd el-Bağdadi ile Seriye Sakati arasında geçen bir konuşmayı şöyle anlatmaktadır. Cüneyd el-Bağdadi, Seri'nin kişiyi cennete götürecek orta ve kısa bir yol biliyorum dediğini duyunca ona o nedir diye sordu. O da şöyle cevap verdi. Kimseden bir şey istememen, kimseden bir şey almaman, beraberinde de kimseye verecek bir şey bulundurmamandır. 11. Bölüm Hadimler ve onlara benzeyenler. Cenab-ı Hak Davud aleyhisselama, "Ey Davud! Bana talip olan ve beni isteyen birini gördüğün zaman onun hizmetçisi ol" diye vahyetmiştir. Hadim, Cenab-ı Hakk'ın hizmetlerine karşılık kulları için hazırladığı sevap ve ecri arzulayarak hizmete girer. Hadim, talipleri gönül rahatlığına ulaştırmak, Allah'a yönelenlerin duygu ve düşüncelerini dünyevi endişelerden kurtarmak ister. Yaptığı her şeyi salih bir çevrede, temiz bir niyetle ve yalnız Allah için yapar. Şeyh, her konuda Cenab-ı Hakk'ın muradını, hadimse niyetini bilir. Hadim her işini Allah için, şeyh ise Allah ile birlikte, ondan gaflet etmeksizin yapar. Şeyh mukarrebin, hadim ise ebrar makamındadır. Hadim daima bezl ve isar yolunu tercih eder, verdiğini isteyerek verir, başkalarından alarak yine başkalarına hizmet yolunu seçer. Onun vaktinin görevi Allah'ın kullarına hizmeti yerine getirmektir. Hizmeti bir fazilet telakki eder ve bunu amellerine ve nafile ibadetlerine tercih eder.
Hadim ile şeyhi birbirinden ayıramayan kimse, hadimi şeyh zannedebilir. Fakat hadim, bu güzel hasletlerine rağmen nefsin halleri ve onun tuzaklarından habersizdir. Günümüzde tasavvuf ve sufiler ile ilgili bilgileri öğrenmediği ya da bu konudaki kıt ilmi yüzünden nefsini şeyh zannedebilir. Dervişlerden bazıları ilimsiz ve halsiz yalnızca lokma ile şeyh olunabileceği kanaatindedir. Onlar nazarında kendilerini en fazla doyuran ve yediren kimse şeyhliğe daha layıktır. Halbuki o zatın şeyh değil, hadim olduğunu bilmezler. Hadim, Allah'ın kullarına hizmeti şiar edinen, güzel bir makam ve haktan salih bir nasip üzere olan kimsedir. Hadimin ve hizmetin faziletine delalet eden bir rivayette şöyle denmiştir. Hadim hizmeti karşılıksız yardımda bulunmayı, başkalarını kendisine tercih etmeyi cennetin yollarından biri olarak bilir. Hizmetin faziletini bildiği için onu nafile ibadetlere üstün tutar. Hizmet, karşılığında sevap bekleyerek yaptığı nafile ibadetten üstündür. Ancak kişinin Allah ile beraber olabilme halini düzeltmek ve devamlı kılmak için yaptığı nafileler bunun dışındadır. Birinci nafilenin ifasından beklenen şey, gelecek olan bir vaat, ikinci nafile türünde ise kazanılan şey peşindir. Bu yüzden ikinci tür nafile birincisinden ve dolayısıyla hizmetten daha üstündür.